Evet arkadaşlar. Sonunda ikinci sezonun ilk bölümünü atıyorum. Kusura bakmayın, tatildeydim. Tatilden geldiğimde de oyunum sıfırlanmıştı. O yüzden uzun bir süre sizi beklettim. Kusura bakmayın. Bir de keşfeti olması için lütfen bol bol bağlantıyı kopyalayıp yorumlara yapıştıralım. Hepinizinkini beğenmeye çalışacağım. Şimdi isterseniz hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Aradan 6 ay geçer. İlay, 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 İlay. Ne oluyor ya Nida? Sabahın köründe. Kızım bugün ödül törenin var, unuttun mu? Ay doğru. Sokak çocukları ile ilgili yapılan projede gerçekten çok iyi bir iş çıkardın. Ödülü kesinlikle hak ediyorsun. Ya sağ ol bebeğim. Geleceksin değil mi bak? Evet evet geleceğim. Ama Mert'le geleceğim. Of tamam. Kimle gelirsen gel. Ya bak trip mi atıyorsun sen bana? Yani tamam siz Sarp'la görüşme olabilirsiniz ama sonuçta bir şey demedim İlay. Ay Nida. Yani kimle gelirsen gel. Tamam o zaman. Belki Sarp da orada olur. Saçmalama. Ben zaten canımı kurtardığıma şükrediyorum. Gelmesin. Karşıma da çıkmasın zaten. Ya deme öyle. Ona karşı bir şeyler hissettiğini ikimiz de biliyoruz. Hiç inkar etme. Hem 6 ay oldu ya. Bence siniri geçmiştir. Hem seni ne kadar özlediğinin de farkına varmıştır. Bence affedecek seni. Affetmesin Nida, affetmesin, istemiyorum. Şimdi çıkarsan eğer hazırlanmam gerek. Peki, öyle olsun. Ben inanıyorum, barışacaklar. Ben ne giysem? Çok hiperaktif Ebrar, bildiğiniz gibi değil. Çok da bir abartma gerek yok. Ödül töreni alt tarafı. Evet, çıkma zamanı geldi. Hadi ben hazırım. Tamam, ben de hemen hazırlanıp geliyorum. Hızlı ol. Aga. Efendim, ne oldu? Ya Nida aradı da. Sen hala Nida ile görüşüyor musun? Evet. İnanamıyorum sana. Ya ne yapayım? Bize ihanet eden o değil ki. İlay. Sadede gel. Bugün İlay'ın ödül töreni varmış. Sokak çocuklarıyla ilgili bir davadaki üstün başarısından dolayı. Bana ne? Ne bileyim, ilgini çeker diye düşündüm. Saçmalama. Niye ilgimi çeksin? Bana ihanet etmiş birini umursadığımı mı zannediyorsun? Ama bu farklı bir şey. Sen de biliyorsun. İkimiz de biliyoruz. <sighs> Ya hem o bize ihanet etmedi ki. Yani tamam polis olduğunu saklamış olabilir. Bir görev için de aramıza gelmiş olabilir. Ama eğer o bildiklerini ve duyduklarını polise ötseydi biz şu an müebbet yemiştik. Ama öyle bir şey olmadı. Gördüğün gibi. Polis kılımıza bile dokunamadı. Yani o bizi satmadı. Anla artık şunu.
Sus Mert. Sen de gayet biliyorsun o kızın bize ihanet etmediğini. Hadi birlikte gidelim lütfen. Saçmalama istersen ya. Ne gideceğim? 6 aydır yüzünü görmemişim. Ya hadi atma oradan. İnternetten sürekli İlay'la ilgili haberlere baktığını ikimiz de biliyoruz. <sighs> Kardeşim sus artık. Vallahi elimde kalacaksın yani. İyi tamam, ben gidiyorum. Ciddi misin? Ya evet, sen de gel. Hayır. Hem bugün benim ayrı işlerim var. Serdar'la buluşacağım. Tamam, dikkat et. Adamlar olmadan gitme. Tamam, ben bakarım başımın çaresine. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Fotoğraf çekeyim mi ha yengeden? Mert kaç kanka. Gerçekten kaç. Tamam. Ya sabır ya selamet. Ay çok heyecanlıyım. Gurur duymalısın İlay'la. Duyuyorum zaten. Şöyle geçelim ya. Harbiden. Evet, ödül töreni başlar. Hepiniz hoş geldiniz değerli meslektaşlarımız. Bugün sizlerin huzurunuzda Sokak Çocukları projesiyle ilgili önemli bir adım atmamızı sağlayan ve üstün başarı gösteren ekibimizi hepinizin huzurlarında kutlamak istiyorum. Lütfen onlara bir alkış alalım. Alkışlarlar. Ekibimizin başı olan, ekibimize amirlik eden İlay Beylice'yi plaketini vermek amacıyla sahneye davet ediyorum. Alkışlar. Çok teşekkür ederim. Fotoğraf falan çekinelim. Ay İlay buraya bak, buraya bak. Çektim. Yeni rütben hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim amirim. Gururumuzsun. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Tören biter. 6 ay önce. Leyla. <laughs> Arkadaşlar kıyafetini takmayın lütfen. Şoka girer. O yüzden hiç hareket edemez. Yardım et lütfen. Götürürler Leyla'yı. Yusuf. Ne işin var burada? Celal Baba. Asıl Leyla? Evet. Leyla. Öldürülmemiş miydi? Hayır. Onu ben kaçırdım ve 1,5 yıldır burada saklıyorum. Ama Sarp bu kadar perişan haldeyken bunu ona nasıl yaparsın? Ben buna izin veremem. Leyla'yı sal artık. Sarp'a da bütün gerçekleri anlatacağım. Hiçbir şey anlatmayacaksın. Yetimlerin ve bizim Sarp'a ihtiyacımız var. Anlıyor musun? Eğer gidip de ona bir şey söylersen Sarp alıp Leyla ile tekrar bir hayat kurmayı seçecek. Bizi bırakacak. Daha önce yaptı, tekrar yapacak.
Ama ne kadar acı çektiğini görmüyor musun Sarp'ın? Buna izin veremem. Sarp zaten artık Leyla'yı unuttu. Farkındaysan. İlay'dan sonra. Yoksa İlay'a da mı? Hayır. Şu anlık İlay'la aralarının bozuk olduğunu biliyorum. Ama devam ederlerse belli olmaz. Ya sen bunu nasıl yaparsın ya? O da bir insan. O da istediği hayatı yaşamayı hak ediyor. Bana bak Yusuf. Eğer ona tek kelime edersen hakkımı sana helal etmem. Leyla'nın yaşadığını bilmeyecek. Anladın mı beni? Tamam be. Söylemeyeceğim bir şey. Ama kıza da yazık. Ona da yazık. İkisine de yazık. Tamam be sus. Yazıksa yazık. Biz burada Sarp'ı düşünüyoruz. Kendimizi düşünüyoruz. Yetimleri düşünüyoruz. Vallahi hiç de Leyla'yı falan düşünemem. Sen de öyle yapacaksın. Tek kelime dahi edersen sana hakkımı helal etmem. Anladın mı beni? Tamam. Başka çare bırakmıyorsun ki. Güzel. Günümüz. Kardeşim Yusuf hoş geldin kanka. Hoş bulduk ya. Serdar'la görüşmen nasıl geçti? Yine aynı şeyleri zırvalıyor. Bakacağız icabına. Gel otur. Ya sen de artık çok seyrek görüşür olduk, konuşamadım. Yani evet, işten güçten. Yok ya. Sen bir süredir değişiksin sanki. Öyle miyim? Değilim bence. Vallahi bugün de Celal Baba Sarp'larda yemek yiyelim dese gelecek gibi değildin. Olur mu öyle şey ya? Tabii ki geleceğim kardeşim. Yani özleştik. Öyle öyle. Yani yanlış bir şey yaptıysam söyle anlamında diyorum. Hayır hayır estağfurullah, olur mu öyle şey? Selamlar. Hoş geldin. Bir şey sormayacak mısın? Ne sorayım? Ne bileyim, İlay'ın yanından geliyorum ya. Aa, ne oldu ki İlay'a? Bugün ödül töreni vardı. Rütbe atladı kız. İyi, başarılar dileyim. Ne diyeyim yani. Bir çiçek yolla bari. Saçma sapan konuşma ya. O günden beridir görüşmüyor musunuz? Hayır. Ama kız sana ihanet etmemiş ki. Neyse ne. Ayrıca niye ihanet etmediğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Sen de dahil. Niyeymiş söyle de bilelim. Birbirinizden deli gibi hoşlanıyorsunuz da o yüzden. Olmaz o iş artık. Polis biriyle ne işim olur benim? Ama polis olduğunu bilmesen. Leyla var. Hayatımdan Leyla gibi biri geçmişken benim başka kızlara dokunmam hoş olmaz. Saçmalama. Leyla benim yüzümden oldu zaten. Şimdi ben onun arkasından başka kızlarla asla. Peki ya Leyla?
Ne? Yok bir şey, pardon. Yani ya Leyla'ya gerçekten aşık değilsen demek istemiştim. Saçmalama, yok öyle bir şey. Tabii ki de ona gerçekten aşığım. O zaman eğer ona gerçekten aşık olsaydın İlayda da kalbin böyle çarpmazdı. Sonuçta bir kalp bir kere sever. Yok öyle bir şey. Bir kalp bir kere sever ve ben de sadece Leyla'yı sevdim. Bu kadar basit. Şimdi yoksa diyecek bir şeyiniz, ben yemeğe kadar biraz uzanacağım. İyi, sen bilirsin. Ya yok, böyle olmaz. Bunların bir şekilde bir araya gelmeleri lazım. Birbirlerini çok özlediler ama birbirlerini görmeden de ne kadar özlediklerini fark edemeyecekler. Katılıyorum. Bir şekilde Ay konuşamadım arkadaşlar. Vallahi unutmuşum video çekmeyi. Bir şekilde bunları bir yerde buluşturmamız gerek. Evet ama nasıl yapacağız? Ayarlarız ya. Senin nasıl gidiyor Nida'yla? Yani şu an neyiz bilmiyorum. Ama galiba arkadaş aşamalarını çoktan geçtik. Çok yavaş ilerliyorsunuz abi. İlay, Allah'ım konuşamıyorum. İlay olayından sonra biz de bir 3-4 ay konuşmadık biliyorsun. Ha doğru. Neyse, iyi yakışıyorsunuz ama bayağı. Sağ ol.